Here again. Look out the window and wish that there was a way out of here. Day's almost gone and it feels like I'm falling over again. Nothing's the same anymore, I don't think it will ever be. I'm falling in.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta çok güzel bir trio base yapımını göstereceğim. Etap etap ilerleyeceğiz. 3'e 1 starter olarak başlayacağız arkadaşlar. Zaten kafanızın karıştığı noktalarda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak şu şekilde arkadaşlar 3'e 1 bir starterımızı atıyoruz. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bu şekilde bir starter atıyorum. Sonrasında buradan itibaren bütün üçgenlerimi kapatıyorum. Şuraya tam orta kısmı arkadaşlar TC'mi tam şu çizgiden birazcık geri atıp önüne bir pencere koyuyorum. Böyle yapmış olduğum gibi. Sonrasında buralar olduğu gibi kapatıyorum. Burayı kapatıyorum, kapatıyorum. Sadece bana bu alan kalıyor. Yarım duvar üstünü kapatıyorum. Buraya arkadaşlar rampa gelecek. Üste bir rampa, zemin, zemin, zemin. Şimdi burası benim birinci çıkış yerim. İkinci çıkış yerim. Bunlar geçici arkadaşlar bu arada. Şuraya da bir tahta atacağım. O da geçici olacak. Ondan sonra burayı olduğu gibi kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın starterımız bu şekilde. Sonrasında burayı kapatıyorum.
Alt kata geldiğimde ise arkadaşlar şöyle kapılarımı atıyorum. Sonrasında Workbench 1, 2, 3 artık elinizde hangisi mevcutsa arkadaşlar ona göre dizaynınızı yaparsınız. Ben direkt hani Workbench 3 olarak başlamak istiyorum. Bu şekilde Workbench 3'ümüzü attık. Sandığımızı attık. Sonra arkadaşlar tabi trio base olduğu için şöyle yataklarımızı atalım. Şuraya bir duvar çerçevesi. O da metal, doğru. Sonrasında arkadaşlar tabii ki de sandık dizaynımız. Sandık dizaynımız şu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirteyim. Pencere şeklinde gömmeyi unutmayın. Yalnız pencere şeklinde gömmeden önce arkadaşlar buraları, arka kısımları yetişemeyeceğiniz için HQ vurmayı unutmayın. Tabii ki zeminde dahil. Sonrasında sandıklarımızı güvenli bir şekilde atalım. Sonra burayı penceremizde kapatalım. Şimdi gördüğünüz gibi buraları hiçbir şekilde HQ'ya vurmadık. Çünkü buralara erişebildiğimiz için. Sonrasında arkadaşlar TC'mizin altını ve üstünü iyice HQ'ya vuruyor. Buraya bir üçgen, 1, 2, 3, üçgen, bunları kırıyorum. Buradan geri geliyorum. Buraya bir üçgen, temel, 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 bunları kırıyorum. Bu şekilde üçgenimi atıyorum. Sonra bunu kırıyorum. Temel, üçgen, temel, temel, bunu kırıyorum. Buraya bir adet üçgen temel koyuyorum. Bu şekilde başlıyorum. Bunun aynısını bu tarafa da yapıyorum. Üçgen, temel, temel, temel. Bunları kırdım. Sonrasında üçgen, bunları da kırıyorum. Temel, üçgen, bunu kırıyorum. Bu şekilde şuraya da bir üçgen koyuyorum. Bunu her iki tarafa da yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar en önemlisi. Diğerleri zaten basit. Sonrasında buraya geliyorum. Üçgen, üçgen, temel, temel. Bu tarafa geliyorum. Üçgen, üçgen, temel, temel. Şimdi arkadaşlar ikinci kata çıkış noktalarımızı şu karelerden birinden vereceğiz. Hem sağ hem soldan bir çıkışımız olacak. Buradan verelim. Buraya bir üç kare, pardon duvar, pencere, kapı, yarım duvar, üstte bir çıkış, pencere, kapı, yarım duvar, üstte bir çıkış, duvar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptık. Burası ne olacak? Burayı olduğu gibi kapatıyorsunuz. Burayla hiçbir işlem yapmayacağız arkadaşlar. Sonrasında üstlerini kapatalım. Buraları kapatalım. Şuralar açık kalacak. Sonrasında buraya geliyorum. Burayı da arkadaşlar kapatıyorum. Buradaki fake'imi kırıyorum. Bunu da kırıyorum. Buraya pencere, yarım duvar, üçgen zemin, duvar, altı kırıyorum, duvar koyuyorum. Sonrasında üçgen spiral merdivenimi koydum.
Şurayı kapatalım. Şimdi koyalım. Üçgen spiral merdivenimiz, bunker'ımız çalışıyor. Buradaki yerimizi de kapatalım. Şöyle, evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle hemen çıkış noktalarımızda bir güvenceye alalım. Kapı, duvar, pencere. Kapı, duvar, pencere. Şimdi arkadaşlar buraya kadar her şeyimiz gayet güzel. Çıkış yerimizi verdik. İkinci kata çıkışımızı verdikten sonra bütün her tarafı şöyle bir genişten kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. Geniş geniş bir kapatalım arkadaşlar. Sonra iç fake'lerimizi kapatalım. Şöyle göstereyim. Yani kullanmayacağınız alanı. Burası benim bir loot odam. Burası da benim bir loot odam. Burayı kapatıyorum. Bura bir loot odası. Bura bir loot odası. Burası açık kalıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında gene üstten hızlı bir şekilde kapatalım. Çıkış noktamız bunker'a iniş noktamızda karşılıklı olacağı için burayı boş bırakıyorum. Buraları kapatıyorum. Bir alt kata iniyorum. Yarım duvar üstü kapatıyorum. Duvar çerçevesi. Aynı işlemi buraya da yapıyorum arkadaşlar. Şu an bunker'ım çalışmıyor. Bunu HQ'ya vuruyorum. Bunker'ımın çalışması için bunu odun koyduğunuz zaman bu çalışır. Bunu kırdığınız zaman bunker'ınız devam eder. Sonra arkadaşlar burası benim küçük bir şöyle pardon loot odam. Burası pencereyle kapalı olması gerekiyor. Sebebi ise duvardan olası bir raid'de bu pencereler arkadaşlar bu main'e girmesini ya da direkt garaj door kırmaktansa pencere kırılması her zaman daha zor olduğu için bu şekilde kullanılması daha mantıklı. Tabii ki de elektrik odalarımız, yani bataryalarımızı güvene alacağız arkadaşlar. Burada bir adet, burada bir adet. Pencerelerimizi koyalım. Duvar çerçevelerimizi atalım. Buraya bir yarım duvar, üçgen zemin. Burayı da kapatıyorum. Altı kırdım. Tabii ki buraları da bolca garaj door atmayı unutmayın. Şöyle. İkinci kata çıktığımda ise arkadaşlar burayı aynı şekilde devam ediyorum. Üçgen üstü kapatıyorum. Şimdi bundan sonrası ne olacak? Bundan sonrası arkadaşlar basit. Roof'umuzu çıkacağız. Bir kat daha çıkıp sonra roof'umuzu çıkacağız. Bir kat daha üçgen temel ile fake'imi genişletiyorum. Loot yerimi ve base'imizdeki sağlamlığı arttırıyorum. Bu tarafa geliyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında şimdi burada bir tur gene wipe gap çekeceğiz. Yani dış roof'u çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi onu yapmadan önce yapmanız gereken tek şey aşağıdaki yapmış olduğunuz dizaynın aynısını burada da yapmak olacak. Şöyle üçgenlerimizi kapatalım. Şu yeni gelen üçgenlerden fake'lerimizi de alalım. Burada hızlı yataklarınız veya normal küçük bir loot odası olarak kullanabilirsiniz. Şöyle şuraları kapatalım. Evet, tam olarak bu şekilde görmüş olduğunuz gibi toplam 4 yer boş. Üstten base'imizi kapatalım. Burası bizim çıkış noktamız olacak. Orayı da boş bırakıyorum. Şöyle. Arkadaşlar burası hızlı yataklar olacağı için şurası. Buralar hep hızlı yatak. Sebebi şu, hızlı yataklar bu katta olmasının sebebi en azından müdahale açısından daha iyi ya da burayı küçük bir chest odası olarak da kullanabilirsiniz. Mini open core olarak da düşünebilirsiniz. Sizlere kalmış. Bu şekilde küçük bir open core yapıp bütün sandıklarınızı burada da koruyabilirsiniz. Şurayı kıralım. Şöyle göstereyim. Evet. Aynen bu şekilde. Şu an her tarafa sandık gayet geniş bir şekilde sığıyor. Bir üst kata çıktığımda ise buradan çıkış noktamı vereceğim için şu anlık burası kalsın arkadaşlar. Biz dış rooflarımıza geçelim. Birincisi burası. Buraya geliyorum. Çerçeve, çerçeve, çerçeve. Bu şekilde yukarı kadar uzatıyorum. Sonrasında kare, kare, kare. Buraya bir üçgen. Buraya bir üçgen. Buralardan düşeceksiniz. Onun çözümünü de söyleyeceğim. Sonra bu tarafa geliyorum. Üste kadar uzatıyorum. Karelerle kapatıyorum. Üçgen, üçgen. Bu şekilde. Buraya geldiğimde ise arkadaşlar üçgen temel, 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 üçgen. Bunları kırıyorum. Bu şekilde geri geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra bunları kırıyorum. Kare, kare, üçgen, üçgen. Bunları üst kata kadar uzatıyorum. Kareler arkadaşlar önden koymayı unutmayın. Şöyle önden koyacaksınız. Bunu da ister önden ister bu şekilde ama en mantıklısı her zaman bu şekildedir arkadaşlar. Buralardan düşme şansınız yok. Bu buradan var ama onu da nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Üçgen temel, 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 üçgen. Bunları kırıyorum. Geri geliyorum. Şunları kırdıktan sonra temel, temel, üçgen, üçgen. Sonra bunları üst kata kadar uzatıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi roof'umuz hazır. Sonrasında arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Pencerelerle base'imizi kapatıyoruz. Pencerelerle kapattık. Sonrasında pencerelerden kapattıktan sonra tabii ki de şöyle şuraları kapatalım hızlı bir şekilde. Sunucuda fazla bir şeyi, bir itemi fazla kullandığınız zaman limiti oluyor bazı itemlerin. O yüzden buraya bir duvar, duvar, pencere, pencere, kapı, kapı, pencere, duvar, duvar, pencere. Üst kata çıkış yerimiz. Şöyle göstereyim. Burası bizim artık hızlı yatakları koyacağımız alan olduğu için bu şekilde kapatıyoruz. Sonrasında arkadaşlar duvar çerçevelerini bu şekilde iki taraftan da koyuyorum. Buradan, buradan. Sonra roof'umu kapatmaya başlıyorum. Şu üçgenleri buradan koyun. Çünkü en azından yukarıyı, yani buradan çatıyı görme <laughs> düştüm. Buradan çatıyı görme olasılığınız gayet yüksek. O yüzden üçgenleri her zaman buradan koyun. Buradan kapatmaya başlayalım. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi her taraf eşit. Tabii ki de algılayan her noktaya arkadaşlar duvar çerçevesi koymayı unutmayalım. Sağlamlaştıralım. Şu şekilde güzel bir şekilde yapalım. Sonrasında buraları da tabii ki arkadaşlar yerimizi ayarlayalım. Çıkış noktamızı belirledikten sonra burayı da şöyle geçici olarak kapımızı atalım. Roof'umuzu ayarladık. Şimdi multi TC'lerimiz nasıl çekilecek? Onları da göstereyim sizlere detaylı bir şekilde. Burası arkadaşlar duvar, yarım duvar, üçgen zemin, pencere. Duvar, yarım duvar, üçgen zemin, pencere. Buraya duvar çerçevesi koymuşuz zaten. Üstü kapatıyoruz.
Duvar çerçevesi. Buraya bir pencere, buraya bir kapı. Şimdi arkadaşlar ilk multi TC'mi çekeceğim. Bu biraz farklı bir multi TC olacak. Şimdi arkadaşlar buraya bir üçgen, 1, 2, 3, üçgen. Bunu kırıyorum. Yarım duvar. Duvarımı koydum. Burayı hallettim. Buraya bir üçgen zemin. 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 Sonra test ediyorum. Bunker'ım çalışıyor. Şu anlık bu şekilde dursun. Bağlantısını yapmayacağım. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Duvar, yarım duvar, zemin, pencere, duvar, yarım duvar, zemin, pencere. Duvar çerçevesi zaten atmışız. Buraları kapatıyorum. Buraya bir duvar, kapı girişi. Şöyle üçgen, 1, 2, 3, üçgen. Bunları kırıyorum. Üçgen zemin. Şöyle. Hemen burayı da test edelim. Burada çalışıyor. Burada dursun. Gelelim buraya. Burası arkadaşlar temel temel üçgen. Bunu kırıyorsunuz. Burası olduğu gibi kalıyor. Temel, temel, üçgen, temel, üçgen. Bunları kırıyorum. 2 adet üçgenimi koydum. Bunu da birazcık büyütüyorum. Sonrasında duvar, yarım duvar üstünü kapatıyorum. Pencere, duvar, yarım duvar üstünü kapatıyorum. Pencere. Sonra arkadaşlar burayı da multi TC bağlantısını yapalım. Burada çalışıyor. Buranın da bağlantısını yapmadık. Kestik şu an. Şu an bunlar bu şekilde dursun. Bu tarafı da yapalım. Temel, temel, üçgen, temel, temel, üçgen, temel, üçgen. Bunları kırıyorum. Üçgen, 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 üçgen.
Burada çalışıyor. Bütün multi TC'lerimizi çektik. Şimdi çatımızı nasıl yapacağız? Arkadaşlar çatımız şu şekilde. Çatımız design açısından alt taraftaki boşluklardan ötürü ne üçgen rampa ne de üçgen çatı algılamıyor kolay kolay. O yüzden algıladığı noktaları ben şimdi sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. İlk olarak şöyle göstermem gerekirse buralar arkadaşlar şöyle bir kapatıyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Burası başta bir kapanıyor. Hem sağ hem sol. Sonrasında buraya arkadaşlar bir kapı, bir kapı, buraya bir pencere, pencere, duvar, pencere, duvar, duvar, pencere, pencere. Duvar çerçevesi pardon. Sonrasında olduğu gibi burayı kapatıyorum. Pencere olan yerleri hemen kapatıyorum. Şöyle buraya arkadaşlar, bura mini yerim şurası. Burası tabii ki otomat veya tek otomat ya da çift otomat kullanmak istiyorsanız buraya da bir adet kapı. Buraya geliyorum. Üçgen çatı, üçgen çatı, alçak duvar, alçak duvar, alçak duvar. Minikopteriniz çok rahat bir şekilde arkadaşlar şuraya indirdiğiniz an Shift'e basarak, pardon CTRL'ye basarak rahat bir şekilde içeri park edebilirsiniz. Buraları kapatıyorum. Bu şekilde. Evet. Base'imiz bu kadar. Şimdi arkadaşlar TC bağlantılarımızı yapalım. Şöyle. Şurayı da yapalım. Şurayı da yapalım. Base'imiz şu anlık bu kadar. Şimdi ben buranın dizaynını yapacağım. En son şu an burayı bir toparlayacağım arkadaşlar. Sur çekeceğim. Taretleri maretleri her şeyi ayarlayacağım. Son bir halini göstereceğim. Bir kaba taslak nasıl bir şekil aldığını sizler de görürsünüz. Hemen gösteriyorum. Base'imizi bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi base'imizin son hali bu. Fırınlarımızı attık. Surumuzu çektik. Multi TC'lerimizi ayarladık. Buradaki taretlerimizi ayarladık. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında evimize giriş yapalım. Evimize giriş yaptığımız zaman bu şekilde arkadaşlar 2 adet shotgun trap. Sandıklarımızı buraya gömmüştük. Taretlerimiz.